Bir gün Safiye validemiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ayşe annemizin evindeyken bir tabak yemek gönderdi. Güzel yemek yapmasıyla bilinen Safiye annemize Ayşe annemiz kıskandı ve bu duygunun tesiriyle hizmetçinin eline vurarak yemeği iki yere döktü. Tabak iki parçaya ayrıldı. Bunun üzerine Allah Resulü orada bulunanlara anneniz kıskandı buyurarak iki parçaya ayrılan tepsiyi alıp eliyle birleştirdi. Yiyeceği içine koydu. Sonra da evdekilere yiyin buyurdu. Evdekiler yediler. Daha sonra hizmetçiye sağlam olan başka bir tepsi verdi. Kırık olan tepsiyi ise Hazreti Ayşe'nin odasında tuttu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu üzücü olaya sesini çıkarmamış, sabır ve tahammülüyle işin sonunu hayra çevirmişti. Bu durum insanların hatalarını düzeltmeye çalışırken öğrenmemiz gereken harika bir nitelik. Çoğu kez bizler değer verdiğimiz şeyleri itelemeye ve o insanın böyle davranmasına neyin sebep olduğunu anlamadan nasihat vermeye başlıyoruz. Bu hadisten harika bir ders çıkarıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir eşi yemek gönderdiğinde bir kadının içinde dolaşabilen kıskançlığı anlıyor. Ne onu azarlıyor ne de diğerlerinin önünde ona bağırıyor. Kırılan tabağı yenisiyle değiştirmesini sağlıyor ve mesele oracıkta halloluyor. Aile içinde çıkabilecek bir krizin nasıl yönetebileceğine harika bir örnek. Andolsun ki sizin için Allah'ı ve ahiret gününü ümit eden ve Allah'ı çokça anan kimseler için Resulullah'ta güzel bir örnek vardır.